Merhabalar arkadaşlar. Bugün köpek balığı türleriyle ilgili bir, bir kitap yapacağız. Ben üç sayfa yaptım. Onu göstereceğim şimdi. Bu arada arkadaşlar bakın, böyle deniz canlılarının kutusunu da aldık marketten. Sizce nasıl? Evet arkadaşlar, ben köpek balığı çeşitleri yazmışım. Bakın. on yedi tane çeşit buldum. Artı dört yaş yazdım. dört yaşından küçük çocuklar resimlere korkabilir. Şimdi bak açıyorum. İlk sayfada megalodon var. İkinci sayfada büyük beyaz köpek balığı var. Ve son sayfada da şey var. Mako köpek balığı. Bunlar var. Şimdi ben çizmiştim. Goblin köpek balığı ve sapan köpek balığı. Şimdi bunları açalım, fotoğraflarını renklerine göre boyayalım. Tabletimi açayım hemen. Ben yazayım geleyim. Arkadaşlar bunu artı üç yazdım, şimdi yazıyorum. Arkadaşlar rengi bu. Böyle bakın. Gözükmüyor. Heh. Bu rengi, ben bu rengi bulayım. Arkadaşlar rengi bu, bakın buldum. Arkadaşlar tam rengi bu şey değil bu. Biraz daha siyah gibi, bunun biraz daha koyusu. O yüzden ben de işim bitirince gri ile üstünü biraz boyayacağım. Ve solungaçlarının olduğu yer kırmızı, bu da ten rengi. Hemen başlayalım. Çok garip bir balık. Bu ağzının çenesi buradan böyle uzuyor. İlk önce şunları yapayım. Şu çizgileri var az az. Şu sivri.
Hemen yapayım. Ben yapıp geleyim. Arkadaşlar yaptım. Şimdi boyamaya geçelim. Bakın. Şimdi hemen boyayacağız. Her yeri aynı renk. İsimlerini de böyle alta yazıyorum. Burada kapanmasın, bakarım orada. Çok garip bir balık bu. Hani Spider-Man'deki Goblin diye bir karakter vardı ya, on, ona benziyor şu burun yapısı. Burnu mu o da belli değil zaten. Ben boyayayım geleyim. Evet arkadaşlar, son hali böyle bakın. Şu an silmediğim yerler varmış şurada. Şöyle.
Evet, son hali böyle. Şimdi bunu köpek balığı kitabıma zımbalamadan önce bir tane daha olacak. Evet. Sapan köpek balığı. Bunun kuyruğu çok uzun. Şimdi ben bunun rengine bakayım. Evet arkadaşlar, resim bu. Şimdi ben buradan baka baka boyayacağım. Rengi burada mavi çıkmış ama bak suyun sudan dışarı çıkartınca gri bu, gri. Gri. Ama en iyisi bu oluyor. Gri olarak en iyisi kurşun kalem. Yani gri boya pek iyi değil. Çok ko- biraz koyu lazım. Koyu. Gözünün be göz bebeği kırmızıydı. Ben yine de açayım. Herkes de bağırıyor ya dışarıda. Benim video çekeceğim günü bulmuşlar gerçekten. Arkadaşlar bunda herkesin gözü siyah olurken yani göz bebeği siyah yani bakın ilk defa balığın göz bebeği var. Öbür köpek balıklarında hiç göz bebeği görmedim. Bunda var ama. Kırmızı boya da lazım. Bunu da iyice kırmızılaştırırız. Tamam. Tam aklıma geldi. Tam bakacaktım. Burada işte açmam gerek resmi.
Bunun kuyruğu da çok uzun. Bu daha çabuk boyandı. Yani az kaldı.
Poyraz, çekim devam mı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Buna ben biraz mavilik atacağım çünkü baya biraz mavi olduğu belli oluyor. Şura şöyle olmamış. Şu pek olmamış burada. Kötü yapmışım. Yani resmi resme bakarak yaptım. Yani res, o resmi yaptım. Gösterdiğim resmi yap, yapmaya çalıştım. Böyle oldu. Bitti. Bakın bu böyle. Bu da böyle. Ha, mavilik katacaktık biraz. Ben ek boyayacağım biraz maviyi. Şununla boyasam olur. Hafif bastırmadan.
Şöyle. Ya bu da çok kötü oldu. Şey oldu, hiç belli olmuyor mavi. Şurada mavi oldu. Tamam. Bakayım benzemiş mi? Ha, şeylerini unuttuk. Yüzgeçli neydi, solungaçlarını. Şöyle. Tamam, üç tane yeterli olur bence. Zaten üç tane. Ağzı okey. Zaten başka bir şey de yok herhalde. Ben neye bakacaktım az önce ya? Bitmiş. Evet, şimdi bunları yap böyle buna zımbalayalım. Evet arkadaşlar, köpek balığı çeşitleri kitabımızda bugünlük böyle iki tane ekledik. Bir dakika, benim zımbaladığım yer yok olmuş. Şuradan zımbalayacağım bir tane. Bir tane de şuradan. Dur, bu olmuş. Bakayım. Olmuş. Evet arkadaşlar, bakın. Bu sapan balığı burada böyle ve goblin balığı. Ay, goblin köpek balığı ve sapan köpek balığı. Bay bay.